Bu işi bilmeyenler lütfen elini çeksin. Her gün bize bir sürü sıkıntıdan, sorundan, yaşadığı problemden gelen müşteriler oluyor. Kalıcı makyajdan tutun, cilt bakımından tutun, lazerden tutun. İşi bilmeyenler, işin uzmanı olmayanlar, bu işin eğitimini almayanlar bu işten elini çeksin. Lütfen. Herkes bildiği işi yapsa sıkıntı yaşamayacağız aslında. Neye dikkat etmeleri gerekiyor? Ee, gidecekleri salonu önce bir araştırsınlar. Bu kişilerin eğitimi var mı? Kaç yıllık salonlar, tecrübe sahibiler mi? Daha önce işlemlerinin öncelerinin sonrası var mı? Kendi sayfaları onlara ait mi? Yani görsellerde genelde böyle reklam paylaşıyorlar ya da farklı şeyler oluyor. Yaptıkları işlem evet şu anda öncesi sonrası belki müsaade etmeyebilirler ama telefonlarda da baksalar bile kendilerine ait olup olmadığını da gösterebilirler. Eğitim, tabii ki eğitim sertifikaları da olması gerekiyor. Ustalığı var mı, usta öğreticiliği var mı? Bütün bunlar evet olması gerekiyor ama ne yazık ki bunlar parayla çok kolay alındığı gibi günümüzde. O yüzden insanların biraz tecrübesine bakmak lazım. Kaç yıldır bu sektörde, ne kadar süredir bu işlemleri yapıyor? Bunlar önemli. Sosyal medya çağında yaşıyoruz. Değil mi? İstediğimiz bilgiye çok çabuk ulaşabiliriz. Cihazın ismini öğrenseler, baksalar hangisinin gerçek olup olmadığına ya da işte kullanılabilir olup olmadığına bakabilir insanlar. E, kullanılan ürünlerin Ü T S kaydı var mı? Sağlık Bakanlığı onaylı mı? Bütün bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Biz zaten sürekli denetleniyoruz. Yani denetlemeler olmak zorunda tabii ki de. Ama çok fazla, evet rağbet var, çok fazla artış var. Nereye gidecek bunun sonu hepimiz merak ediyoruz. Bakacağız, göreceğiz ama bize gelen gerçekten sıkıntılı müşterileri ya da yaşadığı mağduriyeti gösteren o kadar çok insan oluyor ki elimizde. Hani biz üzülüyoruz sadece. Kalıcı makyajda çok büyük problem yaşıyorum. İnsanlar gerçekten bu işi bilmiyor. Ya bilmediği işi de sırf ben bir video izledim ya da ufak bir günlük eğitimle bu iş yapılmaz. Bu kadar basit değil bu işler. Ee, yanlış yapılan işlemler sonra o işlemi düzeltmek için üstüne yapılan hatalar. Çok ciddi mağdur olmuş insanlar bu konuda. O yüzden herkes bu işi yapmasın ve insanlar güvenmediği salona ya da ne bileyim bir araştırsınlar öyle gitsinler diyeyim. Yani genel bütün danışanlarımıza şunu söylüyoruz. Ucuz etin yahnisi olmaz. Bu iş o kadar ucuza yapılacak işler değil bu işlemler. E, maliyetlerimiz olsun, işte tek kullanımlık ürünlerimiz olsun. E, çok fazla ucuz yapılan işlemlerde biz çok iyi sonuç göreceklerine ya da işte inanmıyoruz. Biz inanmıyoruz, kendileri nasıl inanıyor? Şimdi kişilere de biz bir şey diyemiyoruz. on altı seans bin lira diyen yerler var. Hala sponsorlu da çıkıyor, bizim de önümüze çıkıyor. Yani A'da bile bin beş yüzden aşağı yapılmıyorsa kişilerin kendisi karar versin. Tüyün garantisi olmaz.
Şimdi bizi yaptıklar, yaptığımız işlemlerde işte en kötü ihtimal diyoruz ki yüzde yetmiş beş sonuç alabilirsiniz. En iyi ihtimal yüzde doksan beş sonuç alabilirsiniz. Kalan tek tük tüyler için iğneli epilasyonumuz var. Biz evet onunla yüzde yüz sonuç verebiliriz ama biz bunu yapıyoruz diye insanlara yüzde yüz garanti vermiyoruz. Çünkü böyle hizmette yüzde yüz garanti olmaz. Hem danışanlar özellikle lazer epilasyon hakkında bizden yüzde yüz sonuç bekliyorlar. Biz insanlara bunu sunamıyoruz. Niye sunamıyoruz? Çünkü kıl tüy öyle bir şey değil ki yüzde yüz sonuç sunabileceğimiz bir durum söz konusu değil. Yani kişinin işte yaşam tarzı, kullandığı bir ağrı kesici bile bir kişide kıllanmaya sebep olabiliyorsa biz yüzde yüz garantiyle çalışamıyoruz bu sebepten dolayı. Fakat bize gelen müşterilerimizde bazı insanlarda bir seansta, ikinci, ikinci seansta bazı bölgelerinde yüzde yüz sonuç görebiliyoruz. Bazı insanlarda üçüncü paketine tekrardan devam edebiliyoruz. E, bu işin e, evet alınan hizmet çok önemli, kullanılan cihaz çok önemli. Fakat kişinin işte hani hormonsal bir rahatsızlığı var mı, herhangi bir ilaç kullanıyor mu bunu bilemediğimiz için garantiyi veremiyoruz, yüzde yüz garanti veremiyoruz.